Güzel bir pazar gününden merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır planladığım karavan tanıtım videosunu bugün çekmeye karar verdim. Karavanımla ilgili detayları göstereceğim. Neresine neleri yaptırdım onları göstereceğim. Onun haricinde dış detayları, iç detayları işte elimden geldiği kadar size anlatmaya çalışacağım. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Karavanımız Afyon Avcı Karavan'ın üretmiş olduğu yedi yüz elli kilo altı olarak geçerli çekme karavan. Bu karavan eko paket olarak geçiyordu normal şartlarda. Ama ben farklı detaylar istedim. Üzerinde değişiklikler istedim. O şekilde benim isteğime göre yaptılar. Arka tarafı da bu şekilde güzel sticker detayları var. Benim gayet hoşuma gitti. Yine bu tarafta su girişimiz, ranza camlarımız mevcut. Burada bir buzdolabı havalandırmamız mevcut. Ön tarafta yine elektrik girişlerimiz mevcut. Ön kısımda gayet bana yeterli bir camımız var. Bu modelin panoramik cam tavanlısı da mevcuttu. Yalnız ben güneşten dolayı daha sıcak olacağını düşündüğüm için içerisine panoramik cam tavan istemedim. O yüzden bu şekilde istedim. Yine kelebekli pistonlu camımız mevcut ön tarafta. Ön kısımda hem bagaj hem tüplük olarak kullanılabilen bir kısım var. Yalnız bizim tüpümüz burada değil. Bizim tüpümüz içeride. Burada Webasto'nun yakıt deposu mevcut. Buraya biraz yağmurda su girdiği için çok malzeme kullanmayı düşünmüyorum. Şasemiz Knott marka. Gayet sağlam bir şasemiz mevcut. Yine burada el frenimiz, pilot tekerimiz. Bu pilot teker çok kullanışlı. Karavanı sağa sola hareket ettireceğimiz zaman olduğumuz yerde gayet yardımcı oluyor bize. Yine alt kısım şase Avcı Karavan'ın kendi üretmiş olduğu kendi şasesi, galvaniz şase. Yine burada ayaklarımız var, sabitleme ayaklarımız. Şurada kedi gözlerimiz var, reflektörlerimiz. Bu yan kısımda bir bagajımız mevcut. Burası gayet geniş ve kullanışlı. Burası koltukların altına kadar komple baştan başa uzanıyor. Yine bu tarafta yine aynı şekilde. Ben buraya malzemelerimi koydum. Genel olarak burayı kullanmayı düşünüyorum. Ön kısma yağmur girdiği için çok orayı kullanmayı düşünmüyorum. Yine yanlarımız kelebek camlar, pistonlu. Tentemiz mevcut. Hava şu an biraz rüzgarlı olduğu için tenteyi açtım ama çok uçtuğu için geri kapattım. O yüzden şu anlık tenteyle bir işim yok.
Yine bu arka kısımda duşumuzun havalandırması mevcut. Avcı karavanın eko paket olarak geçerli karavanı aslında hemen şurada gördüğünüz yan tarafında sadece kare cam, sürgülü cam bulunuyor. Geri kalan yine buradaki mutfak camı bulunmuyor. Ben o şekilde istemedim. Kapıma da cam olsun istedim. Sürgülü mutfak camı olsun istedim. Artı yanlar cam içi cam olsun istedim. Pistonlu bir şekilde yukarıya doğru kalkan cam içi cam istedim. Bu detaylar biraz fark etti fiyatta. Onun haricinde fazla bir değişiklik yapmadım. Yine içeride ufak değişiklikler var. Bu şekilde yanlar cam içi cam. Pistonlu bir şekilde yana doğru açılıyor. Sürgülü bir şekilde değil. Bunlar zaten daha kullanışlı. Herhangi bir yağmur yağdığında sürgülü camları açamıyoruz. İçeriye yağmur girme ihtimali var. Ama bu şekilde pistonlu ve yukarıya doğru kalktığı zaman yağmur da yağmış olsa camlarımız herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Yağmur suyu falan içeriye girmiyor. O yüzden daha kullanışlı bana göre. Yine şöyle tekrar göstereyim. Bu kare ve sürgülü cam. Arka kısımda ise stop lambalarımız var. Sinyallerimiz, stop lambalarımız çalışıyor. Arabamıza bağlı olarak. Yine sabitleme ayaklarımız arka tarafta da mevcut. Yani kullanım olarak gayet şık ve güzel. Karavanımızın biraz da iç detaylarından size bahsedeyim. İçeriye girelim. Karavanımızın içini göstereyim biraz da size. Evet, kapımız bu şekilde. Camımızda perdemiz mevcut. Açılır kapanır. Şurada bir cep var. Onun altında yine bir çöp kovası olarak kullanabileceğimiz bir göz var. Gayet kullanışlı bana göre. Yavaştan içine girelim şöyle. Sol tarafta duşumuz mevcut. Duşumuzun havalandırması, spot lambası. Burada yine bir hem lavabo olarak kullanacağımız hem de bu şekilde duş başlığı olan çeşmemiz var. Yine burada kendim aldım. Kaset tuvaletim var. Zaten onun short videolarında görmüş olmanız lazım. Yine bu şekilde bir duşumuz. Gayet geniş ve ferah. Yine burada kilitli düğmelerimiz var. Bir adet ranzamız mevcut. Avcı karavanın.
Bu şekilde. Ranzamızın hem üst ve hem altında yine penceremiz mevcut demiştim dışarıdayken. Yine sineklik ve perdemiz de mevcut. Aynı şekilde sağa sola çekerek. Burada bir prizimiz var. Yine burada yatarken şarj kullanabilmek için. Yine alt kısımda da aynı şekilde penceremiz, sineklik perdemiz. Yine burada prizimiz. Aynı bu şekilde. Burada bir ek tezgahımız var. Bu da gayet kullanışlı. Mutfak tezgahımıza ek olarak burada herhangi bir iş yapmamızı sağlıyor. Üst tarafımızda led lambamız mevcut. Şuradan yakayım led lambamızı da. Gayet ambiyans aydınlatma şeklinde. Bence gayet hoş duruyor. Onun haricinde spot lambalarımız var. Bunlar da iki yüz yirmi ile çalışıyor. Led lambamız on iki voltla çalışıyor. Spotlarımız iki yüz yirmi ile çalışıyor. Akşam saatinde gayet içerisini aydınlatıyor. Hemen şöyle dönelim. Burada mutfak tezgahımız mevcut. Lavabomuz, çift gözlü ocağımız. Burada saklama alanımız var. Bu şekilde. Gayet geniş. İstediğiniz kadar malzemeyi koyabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ocağımızın altında bir adet çekmecemiz var. Buraya da yine çatal, kaşık, bıçak, takım malzemelerimizi koyabiliriz. Yine alt kısımda bir saklama alanımız var. Bu da yine gayet geniş, büyük bir alan. Bu tarafta daha geniş bir alanımız var. Tezgahımızın mutfak çeşmesinin altı. Ben tüpümü buraya koydum. Çünkü ocağın çıkışı direkt buradan da. Ben de tüpü buraya bağladım. Karavan için tüpümüz burada mevcut. Su giderimiz. Böyle gayet geniş bir alan. Şu alt kısma da bir saklama alanı yapsalarmış daha güzel olurmuş. Aslında burası biraz boş kalmış. Niye öyle bir şey yapmamışlar? Onu da hiç sormadım. Mutfak tezgahımızdaki sürgülü cam. Yine burası hem sineklikli hem perdeli. Yani burada yemek falan yaparken camı açabiliriz böyle bu şekilde. Hava çıkabilir buradan. Aynı zamanda dışarıyı izleyebiliriz.
Buradan. Bence gayet bu şekilde kullanışlı. Normalde eko pakette burada komple desenli ayna var. Ben ayna istemedim, cam istedim. Bu da bana ufak bir ekstra maliyetine sebep oldu. Ama bence değdi yani. Burada hidroforumuzun düğmesi mevcut. Burada led aydınlatmamızın düğmesi. Burada spotlarımızın, burada duşun aydınlatması ve burada da dış aydınlatma mevcut. Bu şekilde hepsi. Burada bir saklama alanımız var. Ufak bir şekilde. Yine burada televizyon falan bağlatırsak burada priz çıkışımız mevcut. Yine bunlar kilitli düğmeli. Buzdolabımız mevcut burada. Yine buzdolabımızın altında saklama alanımız var. Bu şekilde. Hemen ranzamızın altında Webastomuz mevcut. Webasto gayet kullanışlı. En düşük kademede bile içerisini gayet ısıtıyor soğuk havalarda. Bu ranzamızın alt kısmında yüz litrelik su depomuz mevcut. Ve karavanımızda en rahat ettiğimiz köşe. Oturma takımının olduğu köşe. Burası dört beş kişi gayet rahat oturup çayınızı kahvenizi içebileceğiniz, yemeğini yiyebileceğiniz bir yer. Masamız karavanımıza dahil olan masa. Avcı karavanın karavan içinde gönderdiği masa. Yine bir yan taraflarımızda saklama alanlarımız var. Buralarda gayet kullanışlı. Bu şekilde açılır, kilitli. Bu kilitler çok sağlıklı. Karavanımız hareketli bir araç olduğu için hareket halindeyken kapaklar açılıp bir şeyler dökülmemesi için gayet güzel. Pistonlu kelebek camlarımız. Böyle perdelerimiz var. Sinekliğimiz alt kısmından çıkıyor bu şekilde. Yani şöyle bakarsak ön cam gayet yeterli bence. Yine şöyle açalım. Gösterelim dışarıya. İçerisi gayet ferah ve aydınlık oluyor yani. Gayet havadar. Yani bu yan camımız da aynı şekilde sineklikli perdeli. Oturma alanımızda iki adet prizimiz mevcut. İki köşede. Burada herhangi bir şarj aleti falan kullanacağımız zaman prizlerimizi kullanabiliriz. Şurada bir deliğimiz var. Bu da televizyon bağladığımız zaman kablo geçirmek için buradan kullanabiliriz.
Yani karavanımız bu şekilde. Şu oturma grubumuz yine iki kişilik yatağa dönüşüyor. Hemen sizlere bunu da göstereceğim. Yatağı kurup. Evet, yatağımız bu şekilde hazır. İki kişilik, hatta zorlasak üç kişi bile yan yana yatabiliriz bence. Gayet geniş. Hem pratik yani. Şu altındaki parçayı kaldırıp tekrar buraya masa koyup oturma haline getirebiliyoruz. Karavanımızın içi bu şekilde. Her şeyi söyledim hemen hemen. Evet arkadaşlar, karavanımızın hem iç hem dış kısımlarına, detaylarını size anlattım elimden geldiği kadarıyla. Karavanımız bu şekilde. Yani onun haricinde farklı bir detay aklınıza gelirse sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Yine elimden geldiği kadar yorumlara cevap veriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.